İşte bunu attı ya.
Samsun'un gülen yüzü. Çünkü burada biz bandırma gemimiz var. Dışarıdan gelen turistlerimiz var. Bu turistlerimiz buraya girecekler, çıkacaklar. Bu hizmeti bize getirdikleri için çok teşekkür ediyorum.
Samsun'un Canik ilçesi Doğu Park üst geçidine ek olarak yapılan yürüyen merdiven için destek ve teşekkür eylemi gerçekleştirildi.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Mustafa Demir'in de yeni seçilmesi hasebiyle bir proje sunmuştuk. Kendisine sizlerin huzurunda çok teşekkür ediyoruz.
Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin Canik ilçesi Yenimahalle Mahallesi Atatürk Bulvarı üzerinde yer alan Doğu Park üst geçidine ek olarak yaptığı yürüyen merdiven, siyasi parti temsilcileri, muhtarlar ve sivil toplum kuruluşlarından destek aldı.
Burada bunun da bir ihtiyaç olduğunu, bunu da vatandaşlara bir gerektiğini, ben böyle bir yürüyen merdiven yapıldığını söyleyince mahallemdeki vatandaşlara o kadar sevindiler ki bilemezsiniz. Herkes dua ediyor. Allah razı olsun bunu girişimde bulunanlardan, yapanlardan, sonucunu getirenlerden.
Üst geçitte çalışmaları sürdürülen yürüyen merdiven hakkında çıkan olumsuz haber üzerine muhtarlar merdiven önünde toplanıp basın toplantısı düzenledi.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a 1919'da çıkışının 100. yıl kutlamasında gördüğünüz üzere bu üst geçitte bir izdiham yaşanmıştı. Üst geçitimizin yetersizliğini gördüğümüzden dolayı burada kesinlikle buranın çok acil eylem planı içerisinde Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Mustafa Demir'in de yeni seçilmesi hasebiyle bir proje sunmuştuk. Kendisine sizlerin huzurunda çok teşekkür ediyoruz. Bu projeyi bir yıl üzerine, yani burada söz vermiş olduğu tarihin üzerine bize bu tarih vermişti. Onu gerçekleştirmenin onurunu ve gururunu yaşıyoruz.